Kolaybak Portföy Yönetim Sistemi'nden merhabalar. Emlak danışmanlarımız için özel olarak hazırlanan sistemimizin amacı portföylerinizi teslim alırken, pazarlarken ve işlem tamamlandıktan sonraki aşamalarda tüm bilgi ve belgeleri bir yerde tutmanız ve bunlara dilediğiniz zaman ulaşabilmeniz. Gerek ofisinize gelerek, gerekse iletişim kanallarından size ulaşan talepleri not alabilmeniz, aldığınız talebin sizin, aynı ofiste çalıştığınız arkadaşınızın ya da bilgi alışverişi için birbirinize onay verdiğiniz bir diğer emlak ofisinin portföyleri ile kesiştiğini görmeniz. Mal sahipleri alanına, portföyü size veren kişilerin gerekli bilgilerini sisteme girerek, kontrat ya da satış sözleşmesi esnasında kullanmanız, mal sahibinin sizdeki aktif ya da pasif portföylerini dilediğiniz zaman görmeniz. Sisteme eklediğiniz portföyü SMS ya da WhatsApp üzerinden dilediğiniz kişi ile paylaşabilmeniz. Portföye ait ve sadece sizin bilmeniz gereken hususları, o portföyün özel notlar alanına yazarak gerektiğinde kullanmanız. Gelin sistemin sizlere sağladığı ayrıcalıklara birlikte bakalım. Portföy olması için önce bir mal sahibi olması gerektiğinden yola çıkarak sisteme bir mal sahibi ekleyelim. Bu mal sahibinin bilgilerini sisteme yazarak kaydedelim ve portföy ekleme adımına geçelim. Ekleyeceğimiz portföyün sunum aşamasında bize sorulacak tüm bilgilerini sisteme girelim, harita üzerindeki konumunu işaretleyelim, resimlerini ekleyelim, genel ve özel notlar alanımızı doldurarak kaydedelim. Daha sonra portföy ile ilgili dokümanları portföyün dosyalar bölümüne ekleyelim. Portföyümüzün uygun talepler kısmına bakalım, eşleşme var ise o talep sahibi ile iletişime geçelim. Peki bu eşleşme nasıl oldu diyecek olursak sisteme bir de talep girişi yapalım. Talepler sekmesinden yeni talep ekleme alanına gidelim, ilgili alanları doldurarak detaylı notlarımızı alarak kişiyi kaydedelim. Bu talebin bizim ve bizimle portföy paylaşımı yapan meslektaşlarımızın portföyleri ile kesişip kesişmediğini görelim. Bizimle kimler portföy paylaşımı yapabilir dersek o zaman başka bir emlak ofisi sahibi ya da orada danışmanlık yapan kolaybak kullanıcısı meslektaşımızın sistem üzerinden onayını alalım ve artık hangi portföyümüzü görmesini istiyorsak o portföye giderek kişiyi yetkilendirelim. Sistemin bir diğer özelliği de aynı ofiste çalıştığınız bir arkadaşınızı alt kullanıcı olarak tanımlamak. Bunun için arkadaşınız ilk defa kolaybak kullanacak ise sorun yok, ancak önceden bireysel ya da kurumsal bir firmada kolaybak kullanmış ise sistemden hesabını silmesini istiyor, devamında kullanıcılar sekmesinden yoksa kullanıcı limiti alıyor, yeni kullanıcı ekleyerek o kişiye dilediğiniz yetkileri veriyorsunuz. Ajanda ve notlar alanını ise en başta da söylediğimiz gibi tüm bilgilerinizin tek bir yerde olması için tasarladık. Sistemimiz 15 gün tüm danışmanlarımıza ücretsiz olup bu süre sonunda devam etmek isterseniz lisans bölümünden gerekli adımları takip edebilirsiniz.